Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Akıllardaki sorulardan birine cevap bulmaya çalışacağız. iki bin yirmi beş yılının metasında oyunun en iyi tabancası hangisi? Buna bakacağız dostlar. Önümüzde bütün tabancalar neredeyse artı yedi ve altı tane tabanca seçtim. Deagle, Glock, Colt, Canik, M doksan üç R, S R dokuz. Bu altı tane tabanca ile oynayacağız. Özelliklerine bakacağız, özelleştireceğiz ve bakalım en iyisi hangisi. Sizler de içeriklerin devamı için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten en beğendiğiniz tabanca hangisi? Bunu yorumlara bekliyorum. Kalplemeye çalışacağım. Şimdi öncelikle oyunun ana metasında üç tane tabancamız vardı. Glock on sekiz, Deagle ve M doksan üç R. Glock'un yerine alınabilecek Zula altınlı olarak S R dokuz getirildi oyuna ve S R dokuz ile Glock on sekizi bir kıyasladığımız zaman S R dokuzun hasarı artı üç seviyesinde daha yüksek fakat mermiyi de daha yavaş dolduruyor. Yani bu bunun muadili olarak geldi. Bu Zula altınıyla satın alınıyor marketten. En çok kullanılan e-spor turnuvalarında görmüş olduğumuz da bir M doksan üç R'miz var burada. M doksan üç R'yi de mesela şöyle gösterelim. Onun rakibi olarak da Zula altınlı olarak Canik getirildi ve Canik M doksan üç R'den çok çok daha iyi. Öncelikle yedi tane fazladan mermisi var. Daha hızlı şarjör dolduruyor ve M doksan üç R'nin en büyük handikapı az mermisi olmasıydı. Canik'in iki tane daha fazladan mermisi var. Daha hızlı ateş ediyor ve bu da Zula altınlı şekilde alınıyor. Yılların emektarı H S attığımız Deagle'ımız burada. Deagle'a bir rakip geldi mi? Yani Alien diyebiliriz ama Alien'la aşağı yukarı özellikleri aynı ve bu da zaten Z P ile satın alınıyor. Bir de burada Colt'umuz var gençlik. Colt'u da stok tabanca olarak bugün kullanacağız. Şimdi dilerseniz tabancalarımızın özelleştirmelerine gelelim. Tabancaları özelleştirip oynayacağız. Özelliklerini sizlere gösterdim. Glock bu şekilde güzel. Böyle kullanırız abi. Deagle'da yani Quantum falan kullandığımız zaman biraz eğim bozulabiliyor. O yüzden sadece desen takmanızı öneririm Deagle'a. Devam ettiğimiz zaman burada M doksan üç R var. M doksan üç R'de de pek Quantum kullanılmıyor. Ama ben biraz güzel olsun diyorum. M doksan üç R'yi kullanırız. Bir de şöyle bir P O V desen kullansak çok güzel olabilir. Devam edelim. Glock on sekizimiz nasılmış? Ya Glock'a ben burada Eevee desen var bak. Eevee deseni çok beğeniyorum. Eevee'yi kullanalım. Üst eklenti olarak pembe P O V şöyle güzel gidebilecek bu desene benzeyen bir dürbün. Olabilir, olabilir. Ön eklenti olarak puzzle mor varmış. Peki normal bir kuantum varmış şöyle. Bence bunu taksak daha güzel oldu ya şöyle. Alt eklenti olarak Eevee kırmızıyı takalım. Full artı full glow'umuz olsun. Anahtarlık kilit sayacımız da burada bu şekilde. S R dokuzumuz var. Yeni gelen tabanca dediğim gibi Glock on sekizin yerine geldi. Kuantum olarak transform yapsak ya? Ya da şöyle yapalım. Bence bu şekilde S R dokuzu da kullanırız. Bir yana geldiğim zaman da Johnny'yi görüyoruz burada.
Aynı zamanda Türk yapımı bir tabancadır gençlik. Ejder deseni varmış. Üst eklentisi dandikmiş. Şöyle bir canik mi kullansak acaba ya da hiç desene gerek yok. Bunun kill sayacı ile birlikte oynarız. Özelliklerini de gördünüz. Hangi tabancayı daha çok beğeniyorsanız yorumlara yazın. Şimdi maçımıza geçelim. Lan! <laughs> A F K taktiğiyle direkt elemanın birini vurduk gençler. Şu anda M doksan üç R. Şunu da vurabilir miyiz? Lan kaçma! Evet. Şarjör arızayı bir gördük. Burayı da indirdik. M doksan üç R oyunun en iyi tabancası olarak yıllarca e-spor turnuvalarında orada burada kullanıldı kendisi. Ve mermisini de bitirmeyi başardık doğrudan. Bir silah mermisi bitene kadar kullanırsak. Lan bıçak geliyordu. O tabanca nasıl bir tabancaydı? Bunu yorumlara yazın bakalım. Şimdi M doksan üç R'yi kullandık. Oğlum buna biçim tabanca lan. Kuantum tabancadan daha büyük. Önce bir Colt kullanalım. Colt'la ilk killimizi bir aldık. Şöyle gösterelim. Stok tabancamız. Sonrasında diğer güçlü tabancaları da geçeceğiz. yedi tane kurşunu var lan, mermi bitti. Kardeş sen ne yapıyorsun burada? Yahu killerimi çaldılar ya. Buradan oraya mermi gider mi la? Yok, gitmezmiş. Adam yerden benim stok koltuğu aldı la. Yani artık hiçbir şekilde bu Colt kullanılmaz arkadaşlar. Yani fetişist değilseniz bunu kullanmanızı tavsiye etmem. <laughs> Şuraya bak ya. Oo güzel güzel. iki oldu. Buradan oraya bir H S atabilir miyiz la?
Yaparsın anam, yaparsın.
Evet abi, şimdi geldik Z P'li tabancamıza. Artı yedi Glock on sekiz. Bu çok hızlı mermi ateş edebiliyor. Özellikle sniper'la kombinleyebilirsiniz bunu. Yıllar boyunca kullandık kendisini. Sonrasında da yerine gelen S R dokuza bakacağız. Hello kanka, nereye indin sen? O değil de Glock ne güzelmiş la. <laughs> Of. Adamı görmeden adama H S attım la. Hello. Vay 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 vay. <laughs> Şöyle bir, bir el daha Glock'u izleyin bakalım. Hello. Hello. Çok güzel. Şurada bir eleman vardı. Burayı da abi Adam bana laf ediyor lan. <laughs> Vixen'i ben biliyorum la bir yerden. S A ben rainlox. Adam bana bot yazdı ya.
Ben dedim ki <clears throat> adam haklı dedim.
İnanmıyorlar. İnanmayın bu arada arkadaşlar. Benim adıma hesap açarlar valla çalarlar ha. Ben böyle şeyler yazmam. <laughs> Şimdi Glock'un rakibine bakıyoruz. Ne güzel çekti la tabancayı. Bak. Çekişe bak. Nice hocam. Güzel. Hello. Bu da Zula altınıyla satılıyor. Yani Glock on sekizle daha az önce oynadık. Aralarında öyle aman aman bir fark da yok. Böyle aşırı zengin değilseniz bunu kullanmaya da bilirsiniz. Evet abi, şu anda M doksan üç R ile başladık. Bu hesapta başlamamın sebebi Yiğit'in hesabındayken tabanca odası bulamadım ve anonsla kendi hesabımdan başlamam gerekti. Zaten S R dokuzu izlediniz diye düşünüyorum. Şimdi tabanca maçında oynayabileceğiniz en mantıklı tabanca aslında Glock on sekiz ya da S R dokuz. Çünkü fazla mermileri var. Rekabetçi maçındaysa M doksan üç R'yi ben sizlere öneririm veya Cani'yi öneririm. Şu an biz böyle tabanca maçında oynadığımız için mermisi çok hızlı şekilde bitebiliyor. Kanka ne haber? Seni şöyle bir vurayım. Senin tabancan nerede? Ah, alamadım. <laughs> Ama tabii oyun ekseriyetle rekabetçi özelinde döndüğü için M doksan üç R veya Canik tercihiniz olsun. Ben de en çok kullanılacak tabancalar bundan olduğu için videoda daha fazla yer vermek istedim. O adamı buradan vurdular. Beni de vurdular. Buradan biri gelecek. Evet. Nice hocam. Aldık. Hello. Ah. Kaçtı. Keklik kaçtı. Ya mermi sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Peki Canik'te yaşayabilecek miyiz acaba bu muhabbeti ya? Merak ettim şu anda. Ben de normalde bunu kullanıyorum. M doksan üç R'ye göre fazladan mermisi de var. Burayı vurduk hocam. Çok güzel. İkili geldi. Ulan mermisi bitti ya. <laughs> Mermisi bitti. İnşallah Deagle'dır bunun elindeki. Glock'muş. Artısız Glock. Dörtlü kombomuzu yaptık burada. Yerden bulduğumuz tabancalarla da oynamaya çalışacağız yani. Yapacak bir şey yok. Sprey basayım şuraya. Lan! <laughs> Bıçaklamaya geliyormuş. Mermisi bitti muhtemelen. Şu aşağıda saklanan bir eleman var mı? Yokmuş. Buradan oraya kurşun gitmez abi. Zannetmiyorum. <laughs> Zaten silah çok garip tepiyor. Hello. Çok güzel abi. Bir kille başladık. Seni de şöyle bir indirdim. kırk bir canımız kaldı. Seni de vurdum vurdum. Mermi bitiyor işte ya. Bu silah değil. Hadi nihayetinde tabanca yani. Ama şimdi aldım seni keklik.
Buradan abi böyle bir bıçak yeme şekli yok ya. Yani sen çok güzel. Sen geleceksin buraya. Evet, şarjörle alakalı biraz arızalar olsa da canimizi kullanıyoruz hocam. Dörtlümüzü yaptık ve mermi yine bitti. Klasiktir. Tabanca maçlarında mermiler bitebilir. Glock on sekiz bir pusuculuk işi yapayım dedim. Olmadı. Hello. Yine iki ile devam ediyoruz efendim. üç geldi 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 geldi. dörtte yine mermi. <laughs> Evet, Canik, yani tabanca maçında da oynayabilirsiniz Canik'le. Rekabetçide de iyi bir tabanca olduğunu düşünüyorum. Yine şarjör bitti. Yani maksimum beşli altılı gidiliyor. Çünkü mermisi bitiyor. Vurunla beni. Deagle'a geçeceğim. Vurunla. Evet abi, şimdi Deagle on sekize geçtik. Yani Deagle dediğim gibi akrobatik vuruşlar yapmak için birebirdir. Mesela geçersin buraya. Şöyle rakibe H S'ye doğru nişan alırsın. Ah, body gitti ya hep. Rakip yaklaştığı zaman böyle Deagle on sekiz yaparsınız sevgili dostlar. Yaşlandık artık ya, böyle bir şey yok. Yaşlandık artık ya. Buna da mekatronik değil, kendi hesabımda kar desen olduğu için kar desenli kullanmak istedim. Uf.
İki kişi. Üç kişi.
Üçlü geldi. Oğlum ne güzel beleş A F K <laughs> satıyoruz. Bir A F K daha gelmez mi ya? Yok abi gelmez. Ekmeğimizin peşine düşeceğiz artık. Şöyle Deagle on sekiz vuruşu yine. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız efendim lütfen. Beşli geldi. Bir altı gelir mi? Of, altı oldu. yedi gelir mi? Ah be, arkada doğdu. Hayır. Ya vuracaktım, maç bitti ya. Evet, sözün özüne geldiğimiz zaman dostlar, sadece tabanca maçı oynuyorsanız ve zenginseniz S R dokuz, eğer ki Z P ile almak istiyorsanız Glock on sekizi kullanabilirsiniz. Rekabetçi maçı oynuyorsanız, zengin değilseniz M doksan üç R, zenginseniz Canik kullanmanızı tavsiye ederim. Yok kardeşim ben akrobatik vuruşlar yapacağım diyorsanız da Deagle'ı kullanın. Glock on sekize hiç bulaşmayın. Hoşçakalın.